Eren Eğilmez'in Gerçek Fikri Ne programında koronavirüs sonrası dünya tartışıldı. Çeşitli teorilerin dile getirildiği programda Erol Mütercimler Türkiye için de kritik uyarılarda bulundu. Bilim adamları öpüşmeyin diyor ve siz öpüşmeye sarılmaya devam ederseniz gideceğiniz yer mezar olur diyen mütercimler bilime kulak verilmesinin gerektiğini vurguladı. Mütercimler, insanlar şu an bilim adamlarıyla imamlar arasında sıkıştı. Ya bilim adamlarını dinleyeceksiniz ya da mezara gideceksiniz, bu kadar basit. Artık camiler de kapalı. Doğru düzgün namazınız dahi kılınmaz. Sevdikleriniz de cenazenize katılmaz ifadeleriyle Türk halkına hurafeler yerine bilime kulak vermesi çağrısında bulundu. Ancak daha sonra söz alan AK Partili Profesör Mehmet Şahin, mütercimlerin bu sözlerini laiklik tartışmasına bağladı. Mütercimlerin yanlış anladığı kısmı düzeltmesine aldırmayan Şahin, İmam Hatip mezunu Cumhurbaşkanı iki aydır bilim adamlarının dediklerini yerine getiriyor dedi. Mütercimler bu cümle için doğru yapıyor ifadesini kullanmasına rağmen Şahin, hiçbir ilgisi olmamasına rağmen konuyu iktidar propagandasına çevirip Selçuk Bayraktar harikalar yaratıyor, ideolojisi önemli değil gibi ifadeler kullanınca Erol Mütercimler patladı. Mehmet Şahin'e tepki gösteren mütercimler yayını terk etti. Erol Mütercimler, Habertürk canlı yayınını neden terk ettiğini hemen ertesi gün Halk T V'deki Şimdiki Zaman programında Gürkan Hacır'a anlattı. Mütercimler, artık bu yanlış anlamalardan ve düzeltmelerden yorulduğum için yayını terk ettim dedi.